Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan en zor Skibidi tuvaletleri bildiğimiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu direkt beğenip abone olup yorum yazmayı kesinlikle unutmayın dostlarım. Ve sonuna kadar izleyin. En sonunda en zor fotoğraf var. Bakalım en zor fotoğrafı kimler bilebilecek? Hepsini göreceğiz. Haydi o zaman ilk görselimize başlayalım. Arkadaşlar puanları ben tek tek söyleyeceğim. O yüzden hiçbir kısmını kaçırmayın videonun. Hemen ilk görselimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yürüyen insanlar var. Ağaçlar var böyle. Gayet güzel bir yer. Ama bir şey var burada. Bu fotoğraf zor fotoğraflardan biri. Bu fotoğraf 2 puan kazandıracak arkadaşlar. Bilenlere haberiniz olsun. 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Blind Vacuum Toilet'mış arkadaşlar. Yani ya bu ilginç bir fotoğraftı. Zordu bence. Bunu bilenlere helal olsun arkadaşlar. 2 puanı kazandınız. Diğer görselimize geçiyoruz. Burada bir yanardağ patlamış ve gördüğünüz gibi bak bu çok zor görsellerden biri. Çünkü bu videomuzda arkadaşlar mesela Skibidi Toilet 4. bölümden bir karakter var. Onu daha sonra hiç görmemişiz. Sadece bir kere görmüşüz. Anladınız mı? O şekilde bir video olacak. O yüzden en zor videolarımızdan biri olacak. Bakalım bunu kimler bilebilecek? Bunu bilenler kesinlikle abone olup beğensin arkadaşlar videoyu. Çünkü gerçekten çok zor. Hadi bakalım başlayalım. 5, 4, 3, 2 ve 1. Arkadaşlar Parazit Skibidi Tuvalet. Bunu hatırlayan var mı? Bakalım bunu kimler hatırlamış? Bu 3 puan kazandırıyor arkadaşlar. Videonun sonunda kaç puan kazandığınızı yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Diğer görselimize geçiyoruz. Bu görselimizde bir ağaç var ve garip dalları var. 4-5 tane dalı var. Çok garip bu. Yani evet birazcık ilginç. Bakalım şunlar bak şu 5 tane dediğim şunlar arkadaşlar. Bakalım bunu kimler bilecek? Bu 2 puan kazandırsın arkadaşlar. Bakalım 5, 4, 3, 2, 1 diyoruz. Lord TV Man'miş. Vay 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 vay. Çok iyi fotoğraf arkadaşlar. Bunu bilenleri kendini yorumda belli etsin arkadaşlar. Bakalım kimler bilecek. Oo, bir görselimizde arkadaşlar bir ada var ve adanın etrafında sular var, taşlar var. Ama bir yüz mü var acaba şurada? Neyse gözlerinizi kısarak bakıyorsunuz zaten arkadaşlar. Taktiğimizi biliyorsunuz. Bakalım kimler bilecek? 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Grandfather Skibidi Toilet arkadaşlar. Bu 3 puan versin. Şu görsele puan verdik mi bu arada? Bu görsel de 2 puan alsın arkadaşlar. Grandfather Skibidi Toilet 3 puan verelim arkadaşlar bunu bilenlere. Helal olsun gerçekten. Bu çok zor görsellerden biriydi. Derken <laughs> yine bir fotoğraf ama burada ağaçların içinden bir kare bir şey çıkmış. <laughs> Yani biraz garip olmuş. Bu kolay arkadaşlar bence. Herkes tahmin edebilir bence. Bakalım kimler tahmin edebilecek. Belki bizi ters köşe de yaptırabilir. Bakalım. Ona göre puan vereceğiz. 4, 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Doktor TV Man'miş arkadaşlar. Doktor TV Man'i en son hangi bölümde gördüğümüzü en iyi Skibidi Tuvalet izleyicileri yazsın bakalım yoruma. Kimler hatırlıyor? En son hangi bölümde gördük? Göreceğiz bakalım kimler yazacak. Ben biliyorum kaçta gördüğümüzü. Bakalım siz biliyor musunuz? Diğer fotoğrafımıza geçelim. Bu fotoğrafımızda da bir dağ var böyle. Ama dağın üstünden garip böyle düz bulutlar çıkmış. Şurada bir şeyler var gibi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu yine zor fotoğraflardan biri. Şu fotoğrafı bu arada 3 puan veriyoruz arkadaşlar. Bu fotoğrafımızı kimler bilecek? Bu fotoğraf 5 puan değerinde. En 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 iyi Skibidi Tuvaletçiler beğensin ve yorum yapsın arkadaşlar. Bakalım kimler bilecek? 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Helikopter, Large, Parazitik TV. Yani konuşamadım arkadaşlar. Bu çok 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 zor bir fotoğraflarımızdan biriydi. Bunu bilenler direkt kanala abone olsun. Çok zordu çünkü arkadaşlar. Bir kere bile bir kere gördük bunu. Yani çok zor bir karakterdi. Diğer fotoğrafımıza geçiyoruz. Diğer fotoğrafımızda da yine bir dağ var. Ve yine çok zor fotoğraflardan biri. Bunu bilenlere 10 puan veriyorum arkadaşlar. Gözlerinizi kıstığınız zaman kimi görüyorsunuz? Bak size bir örnek de vereyim. Şurada bir kafa var arkadaşlar. Hadi bakalım kimler bilecek? 10 puanı kimler kazanacak? 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. G-Man 2-0 arkadaşlar. Gerçekten çok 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 zor bir fotoğraftı. Bunu bilenler kendilerini yorumda belli etsinler ve kanala abone olsunlar kesinlikle. Diğer fotoğrafımıza geçiyoruz. Yani bir ev var böyle. Evin duvarı kırılmış gibi gözüküyor. Ama böyle şunlardan dolayı ayakları var gibi gözüküyor. Yani Skibidi Tuvalet değil büyük ihtimalle. Bakalım kimler bilecek? Bu puan 2 puan kazandırsın. Fazla zor değil arkadaşlar. 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Large kameramanmış arkadaşlar. Evet. Yani böyle ayaklardan dolayı insan formunda olduğu belliydi. O yüzden böyle bir şey dedim arkadaşlar. 2 puanı aldınız. Şimdi vay bak şu eğer şu tahmin ettiğim şeyse ben biraz tahmin ettiğim gibi. Bakalım. Bu fotoğrafta 3 puan kazandırsın çünkü bunu da çok görmedik. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Kameraman tuvalet arkadaşlar. Evet ya tahminim doğru çıkmış benim. Şu gerçekten kameraya benziyordu. Bakalım bunu kimler bilecek? Bu da zor fotoğraflardan biriyle. Diğer görselimize geçtiğimiz zaman bir ağaç yanıyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Ağaç keşke yanmasaymış canım ağaç ya. Bakalım burada ne göreceğiz? Yani böyle bir gözlerimi kıstığım zaman hiçbir şey göremiyorum ya. Bu çok zor arkadaşlar. Bakalım bunu kimler bilecek? Bunu bilenler kesinlikle videoyu beğensin arkadaşlar. Kendimiz sayımızı bilelim. Kaç kişi bilecek bakalım. 4, 3, 2 ve 1. Kamuflaj Skibidi tuvaletmiş. Vay arkadaşlar gerçekten kolay değilmiş. Zormuş. Bakalım kimler bilecek.
Bu görselde de bir ağaç böyle alevlerin içinde böyle cehennemden bir ağaç gibi gözüküyor. Çok güzel görsel bu arada. Ben bunu telefon fotoğrafımın kapağı bile yapabilirdim. Bakalım kimler bilebilecek? Bu zor bir görsele benziyor. Ben kesinlikle hiçbir tahminim yok. Yani kamera gibi duruyor ama yani şu kamera gibi durursa bile anlamadım. Bilmiyorum. Bakalım kimler bilecek? 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Scanist kameraman. Arkadaşlar bu ne? Allah Allah, bunu ben bilmiyorum mesela bak. Diyorum ya, fazla görünmeyen Skibidi karakterleri var bu bölümde. Bu karakteri bilenler arkadaşlar bir yoruma yazabilir mi? Lütfen, merak ettim. Türkçesi ne yani bunun? Ve hangi bölümde gördük? Gidip hemen izleyeyim. Unuttum yani. Yok, hatırlayamıyorum bu. Hangi karakterdi ya? Allah Allah. Diğer görselimize geçtik ve bu görselimizde bir ağaç var yine. Bu ne be? Burada böyle tekerlek gibi duruyor. Neyse. Neyse. Şimdi yanlış yönlendirmeyeyim sizi arkadaşlar. Bu arada şu görseller arkadaşlar 3'er puan ha. Onları da söyleyeyim. Bu görselimiz 5 puan olsun arkadaşlar. Bu görseli bakalım kimler bilecek. 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Parazit Disabled Laser Tank. Oha arkadaşlar, bunu bilenlere helal olsun. 5 puan. 5 puan verelim arkadaşlar. Gerçekten helal olsun. Yorumlarda belirtin abi, o dediğin arabayı ben biliyordum diye kesinlikle belirtin. Derken bir bina patlamış aşağıdan böyle. Garip bir bina ama. Bakalım burada benim biraz tahminim var. Direkt görseli geçelim. 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Normal tuvalet, evet arkadaşlar. Yani pek de zor değildi bu. O yüzden <laughs> normal tuvalet oldu. Biraz belliydi. Ve bir mahzenin içindeyiz arkadaşlar şu an. Duvarlardan böyle garip şeyler var. Şurada bir kafa var gibi. Neyse neyse, ben bir şey söylemeyeceğim. Gözlerin kıstığın zaman belli ediyor kendini. Ben bildim arkadaşlar. Bakalım bunu kimler bilecek? 5 puan veriyorum. Bu da zorlardan biri. Video gittikçe zorlaşmaya başladı gerçekten. Bakalım bu kim bilecek? 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Strider Skibidi Tuvalet'miş. Vay arkadaşlar, evet. Ben tahmin ettim örümcek Skibidi Tuvalet olduğunu. Vallahi helal olsun. Bunu bilenlere 5 puanı verdik bile arkadaşlar. Derken oha, yine bir ağaç ama <laughs> bu çok kolay değil mi ya? Artık bunlara biz alıştık değil mi arkadaşlar ya? Bunun için 1 puan verelim arkadaşlar. Bu çok kolay çünkü. 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Titan TV Man. Evet yani arkadaşlar bu çok belliydi. Bu çok kolaydı. Bir tane kolay karışmış aralarına ve videomuzun son görseli ve en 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 zor görseli. Bunu bilenler 10 puan kazanacak arkadaşlar. Bakalım bunu kimler bilebilecek? 10, Puan kimin sahibi olacak? 5, 4, 3, 2 ve 1 diyoruz. Detained Astro Toilet. Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu bilenler kesinlikle yorumda kendini belli etsin. Abi videonun sonundaki fotoğraf şuydu diye, ben biliyordum diye. Bakalım kimler bilecek. Hepsinin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolara da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda kolay ve zorlar da var. Bakalım ne olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.